Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
bugün sizlere bir vlog çekiyoruz. Kaldığımız odanın turunu çekiyoruz. Burası bir site. Villada yaşıyoruz yani. Burada bir villa, iki katlı villa. Sitede yaşıyoruz. Siteyi ve bahçeyi tanıtacağız. Bu bizim ilk videomuz. Ben Gülce.
Ben Emre.
11 yaşındayız. İkimiz de ikiziz. Kameramanımız da bizim kuzenimiz Ege. 8,5 yaşında. Zaten ilerleyen videolarda onu da görürsünüz. Şimdi bu videoda odamızı gösterelim. Sonra bahçe, kalan diğer yerleri de göstereceğiz. İlk olarak biz çekilelim. Kameraman gel odanın açısını baştan. Şöyle güzel güzel. Ben çekileyim.
Ben de çekeyim.
Odamız bu şekilde minik minik tanıtalım. Şimdi burada kameramanımız Ege yatıyor. Bunun altında da
Hatta göstereyim arkadaşlar. Buranın altı da şu şekilde açılıyor.
açılıyor ama kullanmadığımız için gördüğünüz gibi çarşaf bile yok. Burada Ege yatıyor. Şu yatağı çekelim. Bu yatakta şu kısımda ben, şu kısımda da Emre yatıyor. Burada böyle bir masamız var. Bu masanın burası yani yetiyor aslında, biraz küçük ama yetiyor. İşte burada benim takılarım, işte parfümlerim falan var. Burada da böyle bir içinde işte popitlerim, squishy'lerim bir kutu var. Burada da Emre'nin kolyesi var. Çekmecelerin içinde bizim eşyalarımız yok. Anneannemin eşyası var.
Arkadaşlar
Sadece şu çekmecede bizim birkaç parça eşyamız var bu şekilde.
bu arada bu odada anneannemin de eşyaları var. Onun için yani sadece buradakiler bizim.
Evet, bizim olanları gösteriyoruz.
Mesela şuradaki dolaplarda bizim eşyalarımız yok.
Evet, bizim eşyalarımız yok. Çok da oraları açmıyoruz çünkü anneannemin özel eşyaları olabilir. Kameramancım şuraya geç lütfen. Burada da şu alanı göstereyim. Burada bizim çamaşır yani kirli sepetimiz var ama kullanmıyoruz. Banyodakini kullanıyoruz. Burada da işte Ege'nin oyuncakları falan bu bölümde böyle. Burada da Emre'nin de dediği gibi dolaplar var. Burada televizyon var. Televizyon var burada. Gayet güzel. Geceleri işe yarıyor. Kameramancığım gel lütfen kuzicim. Hafif hafif. Burada bizim valizlerimiz var. Bunlar ne diye sorarsanız bunlar bizim kıyafetlerimiz falan. Burada benim işte pijamalarım, kıyafetlerim var. Burada da Emre işte mayoları, bazı kıyafetleri var. Çünkü bu odada bizim kendimize ait bir gardırobumuz olmadığı için yan taraftakini kullanıyoruz. Ama yan tarafta da şimdi diğer kuzenim, teyzem yaşıyor. İşte iç çamaşır almam gerekiyor. Onlar müsait durumda vesaire olmuyor. Ya da gece pijamamı almam gerekiyor. Müsait olmadığı için genelde giydiğimiz kıyafetler, pijamalarımız burada. Burada böyle böyle büyük bir camlar, dolaplar. Burada da gene böyle bir komodim var. Bunu biz pek kullanmıyoruz.
Burada da dedemin, yeni anneannemin eşyaları var. Odamız şimdilik bu şekilde. Bir daha bir dıştan tamamen alalım. Sonra
Arkadaşlar bu arada odamızda klima da var.
evet, odamızda klima da var. Odamızın dışını baştan bir alalım. Sonra da bahçeye ve diğer odaları geçelim. Çünkü çok uzun olmasını istemiyoruz.
Evet.
Bir de son bir şey daha söyleyeyim. Odamızdaki ışıklar çalışmıyor. Yani çalışıyordu ama şu an çalışmıyor.
Ampulü bitti.
Evet, pili bitti, ampulü bitti. Televizyon ışığından yararlanıyoruz. Klimamız da su akıtıyor ve akıtıyor.
Yok. Akıtmıyor.
Akıtıyor. Bir iki kere akıttı, su akıtıyor ve yani su akıtıyor, kullanılıyor ama genelde biz burada olmuyoruz. Çünkü gerçekten öğlenleri bu oda çok sıcak oluyor. Hatta gündüzleri de çok sıcak oluyor. Bu şekilde kapının arkasında bir gösterelim. Orada da bizim böyle askılıklar var. İşte havlumuz, hırkalarımız vesaire var. Şimdi videoyu kapatalım ve bahçeye geçelim. Evet arkadaşlar, bahçeye geldik. Şöyle girişte bizi böyle güzel bir çiçek karşılıyor. Gelin. Gel kameramancığım. Burada minik bir ön bahçemiz var aslında. Burayı pek kullanmıyoruz. Burada işte vişne ağacımız falan var. Biraz bir tık daha hızlı gelebilirsin kameramancığım. Böyle balkonumuzdaki çiçekleri çekelim. Aynen. Burada da gene ne olduğunu bilmediğim bitkiler var. Şunu biliyorum tek, fesleğen galiba. Gelelim. Şöyle bahçeyi enden de şöyle yavaş.
Arkadaşlar şurada da bir biber türü vardı.
Adıyaman biberi dedem ekmişti.
Evet.
Şöyle gösterelim. Bu şekilde. Burada semizotlarımız var. Burada semizotlarımız var. Burada
Burada patlıcan var. Hatta bakın bir tanesinin çiçeği açmış.
hatta bunun çiçek tam açmış. Bunlar aslında olmuştu, böyle tosun gibi kopardık.
Aynen.
Burada armut ağacımız var. Bunları da kopardık, ektik.
Arkadaşlar burada bir de biber tarlamız var. Bugün aynen kopardık ama yine de böyle daha tam büyümemişler var.
Bostan.
Burada domateslerimiz var. İşte belki bunları toplarken de belki bir video gelebilir.
Evet, belki bir video gelebilir. Topladık ama hala var. İşte burada domatesler falan var. Yukarıya da dedem bu sene böyle ızgara gibi yapmış. O da çok hoşuma gitti. Şöyle buraya. Hatta gelin arkadaşlar, gelin gelin. Burada iki tane patlıcanımız, pardon bir tane patlıcanımız oluyor. Şu aşağıdan çekelim.
Aa.
Bakın bir tane patlıcanımız oluyor. Gelin. Gel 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 gel. Kameramancığım şuradan iyice güzel bir açalım. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru güzel bir açı alalım. Burada yemek yediğimiz masa var genelde. Şurada mangalımız var. Gel. Burada mangalımız var. Burada işte biz Pişirip burada yemek yiyoruz. Yavaş yavaş acele etmeyelim. Arkadaşlar güzel bir görüntü kalitesi çıkaralım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi biraz da kavun ekmiş. Kavun. Yine burada da biberler. Bunlar közlemelik bibermiş. Biberler, güller vesaire. Burada da aynı şekilde var. Böyle.
Arkadaşlar şurada da şeftali ağacı var. Şurada elma ağacımız var.
Evet. Evet, şeftali ağacımız, nektar ağacımız var. Burada da naneler var. Naneler. Aynı şekilde bu sanırım domates, biber.
Burada da biber. Biber.
Aynen bu şekilde. Hafif hafif ilerleyelim kameramancığım. Burada limon ağacı var. Limon ağacı, elma ağacı. Bunların cinsi böyle minik oluyor ama böyle ne çok ekşiler ne çok tatlılar.
Hatta arkadaşlar bakın şurada elmalar var.
Bir de aslan gel şuradan çek, kocaman bir tane olmuş şu kısımda. Şuralarda kocaman bir tane olmuş. Böyle burada da gene biberlerimiz var. Biberler böyle yol boyu devam ediyor. Şuraya çekelim. Burada da maydanozlarımız var. Burada da böyle maydanozlarımız var. Hazır ben kamerayı elime aldım. Bu bizim kameramanımız Ege.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar şurada da asma var.
Arkadaşlar az önce Barış abi geldi. Sitemizin böyle bahçe işlerine bakıyor. Biz de kapattık. Şimdi geri açtık. Burada da gene böyle biberlerimiz. Gene limon ağacı, mandalina ağacı artık devam ediyor.
Burada da arkadaşlar üzümlerimiz var. Bazıları olmak üzere.
Evet, bazıları olmuş. Burada da biber yolu devam ediyor. Burada da mandalina ağacımız var. Kokuları gerçekten çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı?
Hatta Gülce bekler.
Biriniz salıncağa oturun, biriniz oraya oturun. Güzel bir poz alalım.
Gel atla. Hatta döndürelim mi?
Bence döndürelim ama ilk bir oturun, bir poz alalım. Nasıl? Buraya bakın böyle bir. Burada da bakın şöyle uzaktan çekeyim. Asma altı. Bura arka bahçemiz oluyor. Ben seviyorum. Asma olduğu için serin oluyor. Ve bazı üzümler var. Ben normalde siyah üzüme geçtim. Çekirdekli üzüm bile yemem ama bunları yiyorum. Çünkü bal gibi tatları var asma. Çoğunu da topladık. Ekşi yapacaklarmış. Bu şekilde şimdi birini döndürelim. Gönüllü kişi kim?
Ben.
Tamam.
Evet. Bin bakalım.
Bin. Şimdi döndürmek biraz uzun sürüyor. Ben durdurayım, açarım. Şu an bakın böyle döndürüyoruz. Ve dön. Dön dön.
Bir dakika.
Ben bunu hiç yapamıyorum. Şu an öyle kolay gözüküyor ama evet.
Az döndü bu. Çünkü bir dakika arkadaşlar. Ege'nin ayağı bak buraya geliyor. Yavaşlıyor.
Önemli değil. Başka bir videoda onu da gösteririz.
Bir dakika.
Peki bir daha yapalım.
Yok o harbiden.
<laughs> Normalde yapıyorduk, böyle saçlarımız fırıl fırıl uçuyordu. Böyle ben göstermeye devam ediyorum. O sırada da Ege öldü. Burada Egiş gibi minik bir kamyonu var. Burada şöyle yapıyoruz. İşte bahçelerden gül yaprakları, mandalinalar toplayıp güzel bir şey yapıyoruz. Parfüm, oda kokusu gibi bir şey yapıyoruz. Salıncak hala kendi kendine dönüyor.
Evet arkadaşlar, burada bir de dedem buraya bir ışık taktırmış.
Evet, led ışık takmış. Bu şekilde burada işte arka balkonumuza gidiyor. Orayı çok göstermiyorum. Burada da bir zeytin ağacımız var. Böyle bir zeytin ağacımız var. Burada erik ağaçlarımız, gene mandalina, limon bu galiba, bilmiyorum. Patlıcanlar filan. Bakın erikler oluyor. Ama burada biraz karanlık çıkıyor. Burada da dallar var. Dedem mangalda kullanıyor. Burada böyle bir zeytin ağacımız var. Bence hoş bir görüntü veriyor. Şimdi arkadaşlar bura böyleydi. Arka bahçemiz ve bizim kaldığımız oda böyle. Hatta bakın şu cam bizim kaldığımız odanın camı. Bu şekilde şimdi bence biz siteyi göstermeye başlayalım. Ve kamerayı kameramancığımıza veriyorum.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Gelin. Buraya yan komşumuzun bahçesi. Şöyle uzaktan hafif hafif minik minik ama alalım ki daha ilk videomuz biraz acemiyiz, kusura bakmayın.
Mesela şunları da çek Ege.
Bunların adı akşam sefası. Bunların adı akşam sefası. Gündüzleri gelin. Gündüzleri bu şekilde kapalı oluyorlar. Akşamları açıyorlar. Bunlar da birazdan açar. Gündüzleri böyle açıyorlar. Burası yan komşumuzun yeri. Burası bizim bahçemiz değil. Burası bir site. Örkent tatil sitesi diye gidiyor. Geçiyor. Hatta bu site çok büyük gerçekten. Bir, üç site var. Biz birinde yaşıyoruz. Denizi var. Bunun havuz başı vesaire vesaire. Onları da ilerleyen videolarda göstereceğiz. Böyle alalım siteyi böyle. Hafif minik adım adım ilerliyoruz. Böyle. Birazdan arkadaşlar arkadaşlarımızla oyun oynamaya gideceğiz. Buluşacağız. O zaman da mutlaka size çekeriz ve size ne söyleyeceğim. Biz buraya geleli 1 veya 2 hafta oldu. Video çekme fikri yine aklımıza geldi ama olsun, hiçbir şey için geç değildir. Gelin bu şekilde. İşte buraları çok göstermiyorum. Diğer arkadaşlarımın bahçesi. Buradan da yola falan çıkıyor zaten. Gelin. Bu şekilde site işte öyle normal güzel. Burada oyun oynuyoruz vesaire. Bu şekilde geçiyor. Etrafı bizi çekme, bizi biliyorlar. Biraz siteyi gösterelim bakın şöyle. Burası zaten bizim ev. Ön tarafa geri çıktık. Bakın böyle. Şu mavi çiçeğe ben bayılıyorum. Bizim girişimizde de var ama buradaki böyle daha açmış, daha coşmuş. Görüntüsü, rengi bence mükemmel. Bir yakından zoomlayalım.
Gelin. Burada işte karşı komşumuz Sevda teyze, Beliz diye bir 2 yaşında torunu var. Çok tatlı. Başkalarının evini çok göstermeyelim de yükleyeceğiz nasılsa. Şu kozalak ağacını, kozalak mı, çınar ağacını bir gösterebilir miyiz? Ne kadar uzun, ne kadar güzel. Buranın böyle yürüyüş parkuru var. Her yer bu çam ağaçlarıyla dolu. Çok güzel. Bir gün size onları da gösterebiliriz. Burada yine Çağla'nın evi arkadaşım. Efendim Egiş?
Hatta bu şu ağacın anısı var. Ben bir ara buna Gülce'nin topunu attım. Gülce'nin topu orada kaldı. Ondan sonra alınca ben ona bir tane hediye alacağım.
Evet. Yarın Pelin teyzem, Ege'nin annesi geliyor.
Aldım.
Benim topumu ağaçta bıraktığı için benim dinozorlara karşı minik bir ilgim var.
Arkadaşlar şurada da şöyle bir çiçek var.
Benim dinozorlara karşı minik bir ilgim olduğu için bana minik bir hediye alacakmış. Teşekkür ederim kendisine. Bura gül bahçesi bence. Çok güzel. Gelin. Bura bence çok güzel bir gül bahçesi.
Evet Ege, şu gülleri de çek.
Güller, çiçekler. Güller, çiçekler. Her yer çok güzel. Biraz da kamerayı ben alayım bence. Herkes kamerayı almak istiyor. Bu şekilde. Şu ağacı da bayılıyorum. Şurada da 4 tane minik yavru kedi var. Onları da şimdi birazdan göstereceğiz. Arkaya doğru ilerliyorum. Şu güllerin güzelliğine bakın. Çok güzel bence. Hırsız polis oynarken buralara genelde saklanıyoruz. Mutlaka görürsünüz zaten. Böyle kuytu köşeler falan. Şu çok garip durmuyor mu şurada? Şöyle bir kare dikdörtgen.
Aynen, ben de onu izledim.
Ne?
Bu sabah fark ettim. Şu alan. Öyle işte.
Ben onu önceden fark etmiştim ki.
Ben bu sabah.
Bence buraya mesela daha güzel bir biber ekebiliriz.
Ama belki o da bir şeydir. Çünkü böyle dik dik çık.
Bu kısma domates, bu kısma biber olurdu bence. Ya da
Ama bence bu bir bitki büyük bir ihtimalle, bilenleriniz varsa yoruma yazsın.
biber.
Evet, burada da biber falan var.
Bu yonca değil mi ya?
Burada rokaymış. Rokaymış. Abi bize söyledi. Daha büyümemişler. Yok yani illa bir şey olmalıydı, yoksa bir anlamı olmazdı. İşte bu şekilde sitemiz. Hırsız polis oynarken görürsünüz zaten. Öyle. Bakın bir tane yavru kedi şurada.
Ege.
Evet. Burada kedilerin arka kısmı. Bakın
Çok tatlılar.
4 tane yavru kedi var. Yani kedimiz değil ama 4 tane burada kedi var. Bak ikisi burada. <laughs> Girmiş araya. İkisi de burada. Bir de anneleri var bunların. Bu çok tatlı. Şu kediyi ben çok seviyorum. Şu.
Nereden ayırt edebiliyorsunuz?
Onun gözleri yeşil gibi ve mesela bu da ona çok benziyor. Kardeşler galiba ama bunun gözü daha farklı, bununki daha farklı ve buna daha çok beyazlık var. Neyse çok detay vermeyeyim. Burayı da mutlaka görürsünüz zaten. Çünkü buralarda hep saklanıyoruz. Bu şekilde sitemizde. Şurada gizli bir geçitimiz var.
Aynen. Hırsız polis oynarken burayı da kullanıyoruz.
Oynarken acayip kullanışlı oluyor. Burada zaten normal bir yol. Öyle. Şimdi burada kamerayı Ege'ye vereceğim şurayı çekince.
Burada hırsız polis oynarken saklanmak için vesaire güzel oluyor. Şurada sitenin dış yolları. Dönüşte orayı da gösteririz sizlere. Şimdi bu şekilde böyle bir yolumuz var.
Birazcık dar ama çok kullanışlı.
Evet, dar, biraz çalılar malılar var. Ama gerçekten kullanışlı ve güzel bir şey oluyor. Şunu çok uzatmak istemiyorum çünkü 15 dakika olmuş. Çok uzatmadan biraz hızlanıyorum çünkü canınızın sıkılmasını istemem ama gerçekten büyük ve bu sadece bizim kaldığımız sitenin bazı kısmı. Buralara çok gitmiyorum. İşte arkadaşlarımın evleri vesaire var. Buralar bizim bahçemiz değil, başkalarının bahçeleri. Sitemiz bu şekilde. İşte böyle ana yola böyle çıkıyoruz.
Arkadaşlar bu arada biz ortadaki sitedeyiz.
Evet, biz ortadaki sitedeyiz. Burada genelde hırsız polis oynarken şu asma ağacının
Aa, hatta arkadaşlarımız da orada.
evet arkadaşlarımız da orada. Asma ağacının orada şey yapıyoruz. Hapis oluyor. Burada sayıyoruz, ediyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımız bakın şurada. Öyle yani. Burada da Likör adlı çok güzel bir köpek var. Arkadaşlarımızla sonra konuşacağız. Yani ilk şey vlog gelecek birazdan. Arkadaşlarımızla buluştuk ettik. Şimdi güzelce bir siteyi tanıtalım. Burada arkadaşlar terk edilmiş mi ne artık? Geçen sene birileri vardı ama şu an terk edilmiş perili ev diyoruz. Belki bir gün daha yakından bir incelemesi gelir. Şimdi çok içine içine girmek istemiyorum. Yani ev zaten pert durumda. Doğru düzgün bir bahçesi vesaire de yok. Yani çöpler möpler, ev zaten şu an pert durumda. Yani bu şekilde. Şu şeyler açılıyor. Belki evin içine vesaire görebilirsiniz. Şuna bak. Evin içine görebilirsiniz. Bu şekilde burada böyle yan geçti. Ben olsam böyle bir ev almazdım. Çünkü bahçe desen hiç yok yani. Burada böyle bir arka kısım. Hatta bakın bu cam açıkmış. Evin içi bu şekilde. Daha fazla göstermeyeyim şimdi. Böyle. Zaten bahçede bir yer yok yani. Güzel bir yer yok. Anca böyle burayı gezip görmek istiyorsan, sadece öyle geceleri yatıp kalkacaksan.
Hani bir 10-20 günlüğüne gelirsin.
Evet, bir aylığına falan geceleri yatacaksın kalkacaksın. O tarz gelebilirsin. Şurada da Şila adlı bir köpek var. Aslında biz ondan korkmuyoruz. Seviyoruz ama büyük bir köpek gerçekten, böyle siyah filan. Görürsek onu da çekeriz. Birkaç gündür biraz böyle huysuz havlıyor, saldırıyor ama biz açıkçası çok korkmuyoruz efendim Egiş.
Gülce. Galiba bu ev yapım aşaması çünkü gördüğün gibi bak burada mermerler falan var.
Mermerler var ama ben yapım aşamasında olduğunu zannetmiyorum.
Bak kırık falan.
Çünkü baksanıza kırık falan ama yapım aşamasında gibi durmuyor. Yani haline bakın.
Evet çünkü Ege gel be. Bak evin içine bakalım. Bak evin içinde çünkü eşyalar var.
Eşyalar falan var. Ben açıkçası gerçekten çok yapım aşamasının olduğunu zannetmiyorum.
Öyle yani belki inceleyebiliriz ama incelemeyebiliriz. Sonuç olarak biz daha bir çocuğuz ve çok haddimize değil açıkçası. Burada da yürüyüş yolu var. Bu yol çok güzel. Babam varken hatta bizi burada yürüyüş falan yapıyorduk. Çam ağaçları, çiçekler, böcekler, sessizlik, kuş cıvıltıları gerçekten çok güzel oluyor. Hatta deniz var böyle. Denizi de görüyorsun yürüyüş yolunun bir kısmında. Çok güzel oluyor. Gelin şimdi bu kadar site. Bir de dış kısımdan gösterip bitireceğiz. Farklı bir vlog. Arkadaşlar böyle. Şurada da palmiye ağaçları var. Senin bazılarımızı da seviyorum. Ön kısmı seviyoruz bizim evde. Tabii de bir şey yok bu arada biliyorsunuz ama bilmiyorum yani. Terk edilmiş bir ev. İşte burada birileri yaşıyordu.
Gülce.
Efendim Ece.
Geçen sene orada birileri yaşıyordu.
Evet. Geçen sene orada birileri yaşıyordu. Geçen sene yaşıyordu. Şu an orada da yaşıyordu. Geçen sene burada da birileri yaşıyordu. Orada da birileri yaşıyordu. Şu an burada biri var zaten. Şurada terk edilmiş evde biri yaşıyor. Şimdi de bu şekilde şöyle bir gösterelim. Biz çekilelim. Neyse siz de sizi bırakalım.
Neyi çekiyorsunuz gençler?
Hiç. Çekiyoruz bir şeyler. Az önce bizim yan komşumuz mu ne bilmiyorum artık kim olduğunu çekiyoruz. Gördü bizi, ne çekiyorsunuz dedi, sordu, bence güzel. Böyle bizim sitemiz. Şurada zaten bizim ev. Bu arada bizim bu sitede en büyük bahçe galiba bizim bahçe. Bu şekilde.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sözü Emre'ye bırakıyorum.
Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Yorum bırakmayı unutmayın. Bizi takip edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Birazdan arkadaşlarımızla buluşacağız. Onlarla da bir vlog çekeceğiz. Yani vlog değil de oyun falan oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay.